Evet, bakın kuru sebzelerime. Şimdi birazcık kuru yeşil fasulye haşladım. Birazcık patlıcan, birazcık kuru biber. Hepsini kurudan yapacağız. Kuru soğan, sarımsak, kuru domates, birkaç tane patates ve güzelce kuşbaşı 250 gram salçamız var, biber salçamız var, yağımız var, tereyağım var. Bu kadar. Çok kolay ve çok güzel kuru sebzelerden olan ama çok lezzetli bir güveç yapalım. Evet, yapımına başlayalım. Bugün sizlere mutfağımda güzel bir kuru sebzeli güveç yapmak istedim. Evet, çünkü hanımlar çok şaşırıyorlar. Bugün ne pişirelim, bugün ne pişirelim, bugün değişik bir şey olsun, güzel bir güveç yapalım değil mi? Evet, hadi başlayalım. Evet, güvecimizi alalım. Güvecimizin dibine şimdi önce patlıcanlarımı yerleştiriyorum. Kuru sebzelerden ama gerçekten yani güzel bir lezzet. Evet, patlıcanlarımı yerleştirdim. Şimdi bir katta fasulye. Fasulyeyi koyduktan sonra etlerimi diziyorum. Kuşbaşı gibi değil de daha böyle iri iri. Güvecimizi hazırladık. Bitti. Şimdi ocağın altını yakacağım. Önce biraz kaynayacak. Kaynamaya başladıktan sonra altını kısalım. Kısık ateşte güzelce böyle pişsin. Piştikten sonra servise güzelce hazırlayalım. Evet.